İstanbul Menkul Kıymetler Borsası İ M K B'de bugüne kadar sabreden Coca-Cola yatırımcıları temettülerini alacaklar bu hafta içerisinde. Coca-Cola borsadaki koduyla CCOLA brüt yedi seksen altı, net yedi sıfır yedi yani yedi lira yedi kuruşluk ödeme yapacak. yirmi dört Mayıs seans kapanışına kadar hisseleri portföylerinde bulundurmuş olanlar bu temettüden faydalanacak. Ve bu hafta çarşamba günü yirmi dokuz Mayıs çarşamba günü ödemeler hesaplarına geçmiş olacak. yedi yüz seksen dokuz lira elli kuruştu kapanışı, e, bu videoyu çektiğim esnada, yani daha doğrusu yirmi dört Mayıs kapanışı bir Coca-Cola hisse senedi yedi yüz seksen dokuz lira elli kuruştu. Buna göre temettü verimini hesapladığımızda yüzde sıfır nokta seksen dokuzluk bir temettü verimi ortaya çıkıyor. Yüksek bir temettü verimi değil açıkçası. Coca-Cola'nın son bir yıllık seyrine baktığımızda en düşük iki yüz on dokuz lira otuz kuruşu görmüş. En yüksek yedi yüz doksan altı lira elli kuruştan işlem görmüş. yedi yüz doksan altı lira elli kuruştan en yüksek işlem görmüş son bir yılda. Kapanış fiyatı da yedi yüz seksen dokuz lira elli kuruştu. Yani tavana yakın zirve noktalarında dolaşıyor. Piyasa değeri iki yüz milyar sekiz yüz yirmi beş milyon yedi yüz otuz iki bin üç yüz seksen dokuz lira Coca-Cola'nın. Dediğim gibi Coca-Cola hissedarları yirmi dokuz Mayıs çarşamba günü temettü ödemelerini alacaklar. Bir lot için net yedi lira yedi kuruş kar payı kazanıyorlar. Hesaplarına yatacak Coca-Cola yatırımcılarına hayırlı olsun.